Survivor iki bin yirmi beş sezonunun üçüncü finalisti bakın kim oldu? Elenmeden Türkiye'ye gitmeyi garantileyen isim kim? Survivor'da eleme düellosunda yaşanan o şok kavga. Bakın bu haftanın, daha doğrusu bu sezonun üçüncü finalisti hangi isim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk finalisti Batuhan, ikinci finalisti Adem olmuştu. Bunları size günler öncesinden söylemiştim tam olarak böyle olacağını. Açıkçası bunun için kahin olmaya da gerek yok. Çünkü Survivor'ın bu sezonunda iki tane yarışmacı sadece hak ediyor. Onlar da Batuhan'la Adem. Yani diğer yarışmacılara baktığımız zaman bence çoğunun buraya kadar gelmesi bile mucize. Yani Dilşahlar gitti, Hikmet, bir sürü insan gitti, Poyraz gitti ve kalan kadroya bakın. Bence bu sezon Survivor'ın en kötü sezonu olarak, en kara sezonlarından birisi olarak tarihe geçecek gibi gözüküyor. Çünkü finale geldik, üç gün sonra Survivor bitecek ve biz sadece iki tane yarışmacının adını zikredebiliyoruz. Yani Adem'le Batuhan'ın final şampiyonluğu oynayacağı çok basit. İkisinden birisi şampiyon olacak. Bu su götürmez bir gerçek. Bu da Survivor'ın heyecanını bayağı bir kırıyor. Çünkü bir sürpriz olur mu? Acaba Düello'da neler olur? İstanbul'da neler olur bile diyemiyoruz. Çünkü her şey çok belli. Çünkü kalan üç yarışmacı da çok kötü performanslı. Zaten asıl olay da buradan sonra başlıyor. Çünkü Volkan, Sevgi ve Ayşe'nin performansları birbirine çok yakın. Adem'le Batuhan'ın ilk iki çıkacakları belliydi. Ama bu üçlü arasında kıyasıya bir rekabet olacak. Fakat tüm düelloları izleyenler şunu görmüştü. Volkan sürekli olarak final oynadı ve ucu ucuna elendi. Bu yüzden bu haftanın üçüncü biletini alan kişi net bir şekilde Volkan olacak ve düelloya Sevgi ile Ayşe gidecek. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Volkan İstanbul finaline gitmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.